Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den uzaktan eğitim açıklaması geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer uzaktan eğitim ile alakalı yaptığı açıklamalarda uzaktan eğitimi başarıyla yürüttük dedi ve devamında ise koronavirüs salgını ile birlikte eğitim alanında birçok tedbiri uygulamaya koyarak salgının yayılmasını önlemeye ve olumsuz etkilerin en aza indirmeye çalıştıklarını anlattı. Ve aynı şekilde şu anda salgının durumuna göre yüz yüze eğitime kurallar çerçevesinde devam etmekte kararlıyız dedi. Ancak önümüzdeki dönemde bu durumun da değişme ihtimali var. Ve Bakan Özer yaptığı açıklamalarda bu kapsamda geçtiğimiz eğitim ve öğretim yılında uzaktan eğitim sürecini başarıyla yürüttük. Bilindiği üzere uzaktan eğitim sürecinde T R T E B A İlkokul, T R T E B A Ortaokul, T R T E B A Lise kanalları üzerinden uzaktan eğitim içeriklerini ve ders anlatım videolarını öğrencilerimizle buluşturduk dedi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yaptığı açıklamalarda. Ve devamında ise yüz yüze eğitime devam için kararlıyız dedi. Bakan Özer, koronavirüs salgınında okullarda alması gereken önlemler rehberi doğrultusunda yedi yüz yirmi iki milyon T L'lik de bütçe çıkarttıklarını belirtti. Ve okullar güvenilir bir ortam dedi. Yaptığı açıklamalarda vaka ve yakın temas nedeniyle yüz yüze eğitime ara verilen sınıf sayısı verileri koronavirüs salgını ortamında okulların güvenilir ortamlar olduğunu gösteriyor. Bu nedenle gelinen noktada okul bazlı bir kapatma yaklaşımından ziyade sınıf bazlı bir yaklaşımı tercih ettik. Bu kapsamda vaka bazlı ve yakın temaslı duruma göre Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen kriterler çerçevesinde yüz yüze eğitime sınıf bazında on günlük ara verilmektedir dedi Bakan Özer yaptığı açıklamalarda. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.